Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol 2024'te Nostalji Maç serimizin ikinci bölümüne beraberiz arkadaşlar. Evet, bundan önce Beşiktaş'la hatırlarsanız çektik ve şimdi de Galatasaray'dayız. Galatasaray'la hatırlarsanız bundan bir miydi iki sene önce miydi neydi? Avrupa Ligi'nde playoff turunda Barcelona ile eşleşmişti. Gruplardan çıkmıştı Galatasaray ikinci maalesef. Ve o zaman Barcelona'ya elenmişti Galatasaray acı bir şekilde. Bugün de biz rakip olarak Barcelona'yı aldık. Galatasaray Barcelona maçını biz oynayacağız. Inaki Peña, o zaman Galatasaray kalesi olan Peña şu an Barcelona'nın yedek kulübesinde. Yani Barcelona şu an yedek kadro çıkıyor gibi. Bakın yani Christensen'in defans ortasında oynaması, stoperde 72 bir oyuncunun oynaması biraz sanki Barcelona bizi küçümsüyor gibi geldi bana. Mesela hala oyuna yeni transferlerden tek Carlos Vinicius eklenmiş. Galatasaray'ın yeni sol beki eklenmemiş. Koç. Doç muydu? Neydi o çocuğun adı? O eklenmemiş. Ondan Kazımcan oynayacak mecbur. Carlos Vinicius'u ikinci yarıda sokabilirim denemek için. Merak ettim, Tete var. Ndombele var. Yani ikinci yarıda tek oynatabileceğim Carlos Vinicius var merak ettiğim. O zaman şimdi Galatasaray Barcelona maçına geçelim. Cimbom Galatasaray. Galatasaray Barcelona Türk Telekom Arena'da ya da yeni adıyla Nef Stadyumunda Galatasaray Barcelona. Burada Galatasaray 1-0 öne geçti, maçı 2-1 kaybetmişti. Bakalım bugün intikamını alabilecek miyiz? O gün Icardi yoktu, bugün Icardi var. O zamanki kadro, bu zamanki kadro daha iyi o zamanki kadroya göre. Galatasaray Barcelona. Barcelona diyecektim az kalsın ya. Ziyech. Kerem Aktürkoğlu sağ tarafa. Kazımcan Karataş. Kazımcan'ın ne işi var orta tarafta? Verdi. Kunde'ye karşı duraması. Orta. Zaha vuramadı. Cancelo korner. Joao Cancelo korner. Barcelona etkili hata çok güzel oynadı. Köşe vuruşu şimdi sol taraftan Dries Mertens'te. Dries Mertens ortaladı. Kunde. Jules Kounde. Lewandowski. Orada boş verdik. Sergio Aguero sağ bekti bu arada, size demeyi unuttum. Ziyech. Ziyech'ten Icardi'ye. Icardi'den Dries Mertens'e. Ziyech. Ziyech savunma. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech çok güzel vurdu. Savunmadan seken top köşe vuruşu. Kısa köşe vuruşu da kandırdık. Zaha Ter Stegen. Zaha'ya gelmedi top. Zaha'ya gelmedi top. Victor Nelsson. Ziyech çekti. Ziyech yerde oldukça devam etti. İlkay. Torreira. Icardi. Icardi'den Ziyech'in öne. Ziyech yine Ter Stegen. Ziyech'in bugün kaç şutu Ter Stegen'de kaldı.
Kazımcan Karataş gidiyor. Kazımcan aferin. Icardi. Kerem. Icardi'ye. Icardi sekte yandan. Ziyech verdi. Icardi. Icardi. Söylenmedi hiç diyor. Sana layık düşler. Icardi. Bugün o intikamlar alınacak diyoruz. Sen de ince ince. Gün yeri hep buralar sayende. Yok şikayet. Gel bir sarayım. Aşkın olayım. Icardi'nin golü. Galatasaray 1, Barcelona 0. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray 1, Barcelona 0. Real Madrid yapacaktım normalde hatırlarsınız ama Real Madrid maalesef arkadaşlar yok. Oyun nedense deneme maçı kısmında yoktu Real Madrid. Hakim Ziyech. Inigo Martinez. Inigo Martinez arkasında hata yapıyordu. Joao Cancelo. Zaha. Rüzgar'ın oğlu Zaha. Davinson Sanchez. Dries Mertens. Mertens. Icardi. Tek pas. Ziyech üstten dışarı. Hakim Ziyech. Burada Mertens'ten güzel pas. Icardi döndü verdi. Ziyech. Kounde'den bile sekmemiş top. Nasıl o kadar yukarı çıktı şaşıyorum. Hakim Ziyech'in kaçırdığı pozisyon. Galatasaray ikinci golden oldu. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Zaha. Zaha. Orada Barcelona oyuncudan sekti. Göremedim kim olduğu ismini. Joao Cancelo'ymuş. Christensen. Torreira. Frenkie de Jong. Orada kim kime kaydı şaştım. Faulü verdi. Sarı kartla Torreira'ya. Lucas Torreira sarı kart gördü sayın seyirciler. Torreira. Burada Christiansen'e müdahalesi. Hakem faulü verdi. Zaha. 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 Inigo Martinez. Jules Koundé. Frenkie de Jong. Davinson Sanchez. Kerem Aktürkoğlu. Mauro Emanuel Icardi. Icardi olmadı Jules Koundé. Barcelona savunması birbirine gitti. Ter Stegen baskı yaptık orada. Zaha aldı. Kerem Aktürkoğlu offside dedi. Abi şaka gibi. Ya offside de boş verdi. Hocam orada topu kontrol etmişiz işte ya. Bırak işte gol atalım ya. Burada bir saçma offside. Saçma arkadaş, saçma.
Kazımcan olmadı. Frenkie de Jong. De Jong, De Jong. Aferin Torreira. Torreira. Torreira'dan son anda müdahale de aldı. Icardi. Icardi gitti. Nico Martinez önünü açtı. Icardi. Cancelo kaydı. Icardi direkt. Icardi direkt, hakem penaltıyı vermedi. Ziyech. Önü açık. Dries Mertens üstten dışarı. Icardi'nin vuruşu nasıl direkten döndü orada. Icardi vurdu, üst direkten döndü. Mauro Emanuel Icardi. Taraftarlar söylenmedi hiç diyordu ona. Aferin. Ziyech. Inigo Martinez. Kaya kaya gidiyoruz. Pau Kulüpsi. Barcelona karşıda 1-0 üstünlük. Aurier. Sergio Aurier. Sergio Aurier'den Mauro Icardi'ye. Icardi. Hakem maçın ilk yarısını bitirdi. İlk yarıda tek gol. Mauro Emanuel Icardi'den 7 şutta 3 isabetimiz var. Barcelona kalemize bile gelemedi. Acaba Barcelona'yı bıraksak mı? Bıraktık. Atak yapsınlar adamlar. Hep biz mi atak yapacağız? İlkay Muslera. İlkay. Adamların tek şutu kaleci Muslera'da kaldı. İlkay Gündoğan eski bir Galatasaraylı. Galatasaray değil mi? Galatasaray tutuyordu anlamda. Muslera. Emre Can'ın Muslera'sı. Fernando Muslera. Galatasaray'ın genç kaptanı. Son senesinde Barcelona'dan intikam almak istiyor da. Köşe vuruşu İlkay. Christensen. Kazımcan. Kazımcan yerde devam ediyor maç ekibi. İlkay orada açıklık verdik. Torreira kapatamadık orayı. Cancelo, Lewandowski top ağlarda maalesef. Top ağlarımızda maalesef. Galatasaray 1, Barcelona 1. İstanbul'da beraberlik. Kaleden Ziyech'e. Ziyech'ten Dries Mertens'e düşündük olmadı. Lamine Yamal. Torreira. Ziyech. Sol taraf bomboş. Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter. Harry Potter verdi aşağıya. Dries Mertens, kaleci Marc-Andre Ter Stegen. Marc-Andre Ter Stegen. Kerem Aktürkoğlu orada çok güzel gördük Ziyech'te. Koştu Kerem. Verdi pası ama Mertens'in vuruşunda kaleci Marc-Andre Ter Stegen bacağıyla kurtardı, bacağıyla. Abi şaka gibi. Marc-Andre Ter Stegen. Ziyech direkt kaleye doğru yanlış kattık. İlkay bir korner daha. İlkay Sonay. Galatasaray 1, Barcelona 1. İstanbul'da ortalık karıştı.
Orta Kerem Aktürkoğlu'na gelmedi. Tekrar aldık. Lucas Torreira. Orta. Ziyech. Ziyech'e geçti. Kerem Aktürkoğlu bir daha verecek. Veremedi Frenkie de Jong. Jules Koundé. Ben orada Ziyech vuracak diye bıraktım. Ziyech vurmadı ya. Torreira. Şimdi Mertens'in önüne. Mertens. Christiansen. Torreira. Icardi. Tekrar sağ taraf. Wilfred Zaha. Zaha. Kötü bir orta. Kötü bir orta. Kötü bir orta maalesef. Ben Mertens vurur diye bekliyordum yine de. O kadar madem vurmayacaksın. Geride kalan niye koşun topa? Zaha. Icardi. Hocam ne var? Atak devam ediyor işte ya. Icardi itirazına devam ediyor. Ya dokunmamış ya. Ya abi dokunmamış ya. Şaka mı yapıyorsun oyun? Ey Pusa Konami. Cancelo. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hakem bugün sarı kart göstermeye meyilli bize. Mertens de sarı kart gördü. Hakem bugün bize kart göstermeye meyilli. Değişiklik yapalım. Icardi çıkacak. Carlos Vinicius girecek. Galatasaray'da genç oyuncu Carlos Vinicius. Brezilya çetesinin oyuncusu. Sağ tarafa tabii ki de bizim genç oyuncumuz Tete. Sol tarafa Barış Alper Yılmaz girecek. Kaldı iki hakkımız. 3 dakika hakkımız. Oraya da Berkan'ı sokacağım. Mertens'in yerine. Ha, Berkan 10 numara oynayabiliyormuş, tamam. Ziyech kalsın. Alihan Hamza şurada. Hamza da oynasın. Şurada. Hamza da ofans orta sahada. 5 değişiklik hakkını ileri kullandık. Barcelona karşısında hücum beşlisini değiştirdik. Galatasaray'ın genç yıldızları da sahada. Galatasaray 1, Barcelona 1. Tete. Carlos Vinicius. Yeni transfer Vinicius. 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 Girdi attı Carlos Vinicius. Icardi'nin yerine girdi. Mbappe sevinç yapıyor Carlos Vinicius. Galatasaray 2, Barcelona 1. Carlos Vinicius. Muslera mutlu. Muslera sevinçli. Galatasaray 1-0'dan 2-1 yaptı. Öne geçtik. Barcelona beraberliği yakaladı. Carlos Vinicius girdi attı. Galatasaray 2-1 önde. Carlos Vinicius. İşte 66'dan 65'ten sonra oyuncu sokmanın karları. Carlos Vinicius. Vinicius verdi hemen pasını Tete'nin önüne. Tete. Tete gitti. Tete. Tete. Ter Stegen. Tete vurdu Ter Stegen.
Tete vurdu Ter Stegen. Burada çok güzel pas Vinicius'tan. Tete tek başına gitti. Vurdu. Kaleci Marc-Andre Ter Stegen uzak köşeden köşe vuruşu. Galatasaray köşe vuruşu kullanacak sağ taraftan. Bu kez kim kullanıyor? Aurier, Serge Aurier. Orta. Hamza Akman dışarı. Hamza Yiğit Akman. Galatasaray 2, Barcelona 1. İstanbul'da intikam alıyoruz. İstanbul'da intikam alıyoruz. Galatasaray 2, Barcelona 1. Ter Stegen. Sakin dedik. Lamine Yamal'dan önce Hamza sıkıştı orada. Lamine Yamal, Kazımcan, Barış Alper. Hamza sol tarafa attı, gelmedi. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Çok güzel pas Frenkie de Jong'a. Frenkie de Jong'dan tekrar top. Jules Koundé'de. Jules Koundé. Jules Koundé. Kaydık olmadı. Serbest vuruş dedi maçın hakemi. Hakem yani kart vermek için yer arıyor. Koundé ile orada kavga var. Kazımcan Karataş arkasında. Kazımcan Karataş'a kart. Yani hiçbir şey yok o pozisyonda bence. Koundé. Burada kaydık. Yani boşluğa kaymışız. Koundé ayağımıza takılmış. Yani bir şey yok burada hocam ya. Adama dokunmamışız bile. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Annem aramış. Hamza Yiğit Akman. Orta. Aferin Torreira. Barcelona beraberlik golü için gelmişti. Carlos Vinicius orada faul verdi. Hakem görmedi. Berkan Kutlu. Hoca Barcelona'nın faulü veriyor. Orada bizim oyuncu yaptı, vermedi ya. Hakem taraf tutmaya başladı. Hakem taraf tutmaya başladı. Geçmiş olsun arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Orada bizim oyuncu yapılan faulü vermedi. Galatasaray'ı Barcelona'ya yapılan faulü verdi. Adamlara gol attırdı. Bravo. Yani diyecek bir şey yok. %100 faul vermedi oraya. Carlos Vinicius'a faul yaptı Barcelona'lı. Hakem devam dedi. Aynı pozisyon devamında Barcelona'lı yere düştü. Hakem faulü verdi. Bak. Burada niye vermiyor faulü? Bak burada faulü veriyor arkadaş. Orada adam bile bir omuz attı, bizim uçtu. Barcelona'yı kazandırmak için her şeyi yapıyor bu oyun. Araujo, o da girmiş stoperde. Ronaldo Araujo, Kazımcan.
Kazımcan Karataş. Barış Alper Yılmaz. Sol taraftan Carlos Vinicius'un önüne. Savunmada çok büyük bir boşluk. Carlos Vinicius. Vinicius'a vurdurmadı Joao Cancelo. Joao Cancelo vurdurmadı orada. Son 4 dakika. Aurier, Sergio Aurier. Bu arada ben galiba ayarları yapmadım. Uzatmalar, penaltılar yok. Carlos Vinicius'a. Carlos Vinicius. Carlos Vinicius üstten dışarı. Bir an gol oldu sandım. Carlos Vinicius çok güzel vurdu ama. Carlos Vinicius vurdu. Üstten dışarı. Carlos Vinicius. Ben bir an gol sandım. Siz de bir an gol sandınız. Ben de bir an gol sandım ama. Carlos Vinicius'un şutu üstten dışarı. Inigo Martinez. 90+6. Bu bizim için son şanslar. Çıktı oradan top. Vinicius verdi yukarı. Berkan ve gol! 90+3. 90+3 Berkan Kutlu. Dries Mertens'in yerine girdi attı. Berkan Kutlu attı. Galatasaray öne geçti. 90+3. Berkan Kutlu 90+3. Galatasaray 3, Barcelona 2. Hakem istediği kadar kollasın. Hakem istediği kadar kollasın Barcelona'yı. Yine de biz atacağız dedik. Burada Vinicius vurabilirdi. Verdi. Berkan vurdu. Ter Stegen beklemiyordu. Ter Stegen beklemiyordu. Carlos Vinicius'un asisti. Gol Berkan Kutlu'dan. Vinicius'tan bir gol bir asist. Carlos Vinicius. Galatasaray 3, Barcelona 2. İspanyollar şokta. Hakeme soruyorlar. Hocam size para verdik biz diye önde değiliz diye. Carlos bak burada çok güzel bir müdahale bu kez. Joao Cancelo. Cubarsi. Inigo Martinez ve bitti. Galatasaray 3, Barcelona 2. İspanyollar şok. Hakeme diyorlar hocam biz size para verdik bizim kazanmamız gerekiyordu diye. Hakem de ben ne yapayım diyor. Adamlar oynadı kazandı diyor. Barcelona uğraştı uğraştı ama Galatasaray engel olamadı. Galatasaray 3, Barcelona 2. Golleri izliyoruz. Önemli olanları izliyoruz. Önce Icardi'nin golü. Ziyech'in pası. Olmadı. Icardi şutu çaktı. Top ağlara gitti. Galatasaray öne geçti bu golle. Ziyech'in pası. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray 1-0 öne geçti bu golle. Ardından Lewandowski'nin golü. Burada savunma hatası. Lewandowski kafayı çaktı, top ağlara gitti. Barcelona 1-1 yakaladı. Muslera'nın yapacağı bir şey yoktu orada. Sonra ikinci gol. Carlos Vinicius oyuna girdi. Bir dakika sonra Tete'nin asistinde Barcelona alanına ikinci golü gönderdi.
İnanılmaz bir gol Carlos Vinicius'tan. Ardından atılan şut Tete. Hemen ardından harika bir pozisyonda karşı karşıya kaleci Ter Stegen kurtardı. İkinci golü kıl payı ucundan kaçtı üçüncü golün. Frikikten Barcelona'nın golü Lamine Yamal. Ölü yaprak vuruş atmış. Yani hakemin kolladığı bir serbest vuruşla gelen gol. Ve son sözü burada Berkan Kutlu dedi. Carlos Vinicius'un asisti. Bir gol bir asist yaptı Vinicius ilk maçında. Ve Galatasaray 3 puanı getirdi. Vinicius çekti. Verdi pasını. Bitiren isim Berkan oldu. Galatasaray 3-2 kazandı. Ve biz de bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir bölüm oldu. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize bir sonraki, yani bundan sonraki Trabzonspor maçı ve Football Manager 2024'teki Özgür Hoca kariyerimizin 11. bölümünü izlemenizi istiyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye bye.